Ee, sevgili arkadaşlar, e, sene başından itibaren böyle küçük küçük görüntülerle çok güzel V T R hazırlamışlar. Beyaz Show'un iki bin on biri nasıl geçti? Hep beraber bir izleyelim. Buyurun.
Ah, inadım inat dedi, bir yüzümü güldürmedi.
Senin dansın bir özelliği var mı?
Evet var.
Bize bir açıklar mısın bu dansı?
Ben e, açıklayamayabilirim çünkü...
<laughs>
Hadi bekliyorum, gel. Gel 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 gel.
Bekliyorsun değil mi? Engin Altan düzyatan. <laughs>
Oy parpara, parpara, ateş düştü şalvara.
Güven Kıraç'la henüz film çekmemiş ve ondan kaçan yönetmeni bulduk. <laughs> Bunu kalbinden vurdurttu, öldürttü. İki bölüm sonra pişkin pişkin ben buradayım diye geldi.
Behzat merhaba.
Arsız. Arsız.
Kazanacak, birinci olacağınızı hissediyor muydunuz?
Çok inanırdık biz. Sadece çok inanırdık.
Sen böyle oturuyorsun, bu yırtmaç bu tarafa değil. Tamam, o güzel güzel. Bana bir şey olmaz, burası düşünsün.
Seni sevdiğimi bile bile beni böyle göz göre göre bırakıp gidemezsin.
Bize bir şarkı söylemek ister misin?
Programın sahibi sensin abi, sen söyle.
Bana kalırsa hiç söyleme. Yani ona bir sıkıntı yok yani. Bir, iki, üç.
Vay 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 vay, vay benim halime. Bulamadım çaresini, yandım kaderime.
Çok güzel iki konuk oldu yani. Çocuklar, çocuklar beni de mahcup.
Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer? Her bedeni aşk sanan kaç tane o can değer? Aldatansa sevgilim bu oyunu kaybeder. Aşk kaç beden giyer?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.